Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum o güzel alkışlarınız için. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehir ekranından bir kez daha merhabalar, sevgiler, saygılar. Evde Kal Kazan yarışmasına hoş geldiniz. Sevgili yönetmenim, bütün izleyicilerimi bir kez daha alkışlar mısın şöyle? Ben de o esnada şu sesimi şuraya takayım. Teknik bir sebebim var. Şunu alıyorum böyle. Bir saniye, siz göremiyorsunuz tabii. Evet, harika. Evet, süper. Efendim, bugün ikinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Çok özel bir program sizleri bekliyor. Keyifli, eğlenceli programı izlemeye hazır mısınız? Vallahi sizler hazırsanız bizler de hazırız. Ben anlık gelen yorumlarınızı da okuyacağım, mesajlarınızı da okuyacağım ve biraz sonra günün ilk sorusuyla sizlerle birlikte olacağız. Lütfen hemen arkadaşlarınıza paylaşın ki ne kadar çok paylaşırsanız biliyorsunuz ki o kadar çok sesimizi duyuracağız. Malumunuz ülkede, yani tüm dünyada bir virüs vakası var ve bu virüs nedeniyle büyüklerimiz ve bilim insanlarımız, aynı zamanda sağlık çalışanlarımızın hepsi, hatta Sağlık Bakanımız da sürekli uyarılarda bulunuyor. Lütfen mümkün olduğu kadar evde kalın, evde kalın, evde kalın. Biz de dedik ki evde kalacak izleyicilerimiz, haliyle vatandaşlarımız evdeyken onlara eğlenceli vakit yaşatalım ve eğlenirken de aynı zamanda kazansınlar diye Evde Kal Kazan yarışmasına başlamış bulunmaktayız. Bir kez daha alkışlıyoruz tüm izleyenlerimizi. Harikasınız. Ve şimdi günün ilk sorusuyla başlayacağız ama onun öncesinde gelen mesajlar var, hemen okuyayım. İlk sorumuza geçelim mi sevgili yönetmenim? İlk sorumuzu veriyoruz o zaman. İlk soru gelsin, sonra yorumları okuyacağız. Sorumuz video. Videoyu dikkatlice izleyin. Sonrasında bu video içerisinde size bir soru soracağım.
Bulaşmasından koruyacak 14 kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranızda en az 3-4 adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk 14 günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin. Ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. 14 kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Ve gördünüz, izlediniz işte. Şimdi sorumuz şu şekilde. İzlediğiniz videoda rol alan oyuncunun gerçek adı nedir? Hani Mucize Doktor dizisinde de izliyoruz ya kendisini. Gerçekten başarılı bir performans sergiliyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Aynı zamanda bu çekmiş olduğu video için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Güzel bir duyarlılık, güzel bir hassasiyet oldu. Soruyu tekrarlıyorum. İzlediğiniz videoda rol alan oyuncunun gerçek adı nedir? Hemen şöyle yorumlara bakacağım, mesajlara bakacağım. Peki yarışmayı nasıl kazanıyorsunuz? Bugün 6 soru soracağız ve bu 6 soruda en hızlı yanıt veren, yani en çabuk yanıt veren yarışmacımız bu ödülü kazanmış olacak. Peki ilk doğru cevap çok hızlı bir şekilde geldi. Taner Ölmez doğru yanıt, Burcu Altıntaş. Alkışlıyoruz Burcu. Bu performansı 6 soru içerisinde çok iyi bir şekilde sürdürmen lazım. Yani 6 soruda en çok doğru yanıtı ve en hızlı yanıtı sen verirsen ödülü alacaksın. Peki bugün ödüllerimiz ne olacak? Malum evdeyiz, eşimizle beraber evdeyiz, çocuklarla beraber evdeyiz ve bizler de çok güzel böyle işlenmiş, nakışlı bir iki adet kupa bardak hediye edeceğim. Gerçekten paha biçilmez, çok özel bir hediye, çok güzel bir hediye. Bu hediyeyi de Burcu kardeşimizin soyadı neydi? Bir daha söyler misiniz? Burcu Altıntaş. Burcu Altıntaş ilk soruyu en hızlı şekilde doğru yanıtladı. Kendisini tebrik ediyorum. Gelen mesajlar var hızlı bir şekilde. Çok da hep çoğunuz doğru yanıt verdiniz. Tebrik ediyorum. Ve tüm doğru yanıt veren izleyicilerimi de bir alkışlayayım şöyle sevgili yönetmenim. Bir alkış gönderebilir misin? Doğru yanıt veren tüm yarışmacılarımı. Efendim kimler yazıyor? Selim Aydın, Tek Çare Oyun, Özlem Buran, Gökhan Akdemir, Emine Dilsiz, Beyhan Aydemir, ne güzel geliyor efendim. Mesajlarınız geliyor, yorumlarınız geliyor. Lütfen biraz daha yorum ve mesaj atın. Hatta programı ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok keyifli olacaktır. Şimdi eğer sevgili yönetmenim de hazırsa ikinci sorumuza geçeceğiz. İkinci sorumuzda ben soracağım size, video değil. Soru şu şekilde.
Hangi ilimizde demir yolu yoktur? Coğrafya sorusu. Bakalım Burcu Altıntaş da bu soruya doğru yanıt verecek mi? İki soruya da hızlı bir şekilde yanıt verecek mi? Ya da kendisine bir rakip bulabilecek miyiz? Görevli arkadaşlarım soruya doğru yanıt veren, ilk doğru yanıt verenin ismini kulağıma fısıldayacak ve ben de buradan anons edeceğim. 6 soru boyunca bu sorulara hızlı bir şekilde yanıt vermeniz lazım. Günün birincisine iki tane güzel mi güzel, harika mı harika kupa bardak hediye ediyoruz ve işlenmiş, nakışlı, muazzam bir kupa bardak hediye ediyoruz. Günün ikincisine, tamam, günü anlaşıldı efendim. Diyorlar ki elini yukarıya kaldırma. Çok böyle iyi midir? Bu kadar iyidir. Günün ikincisine de kitap, üçüncüsüne de kitap hediye ediyoruz efendim. Sorumuzu tekrarlıyorum. Hangi ilimizde demir yolu yoktur? Ağrı diyenler var, yanlış. Henüz doğru yanıt gelmedi. Ordu diyenler var. Ağrı, Sinop. Biri bak, biri oradan Esma Arıkboğa. Esma Arıkboğa Muğla dedi. En hızlı doğru yanıtı veren o mu arkadaşlar? Esma mı? Bir bakın şöyle hemen. Onu anons edelim. Evet. Esma Arıkboğa bugün ikinci sorumuza en hızlı şekilde doğru yanıt veren oldu. Şu anda hızlı ve doğru yanıt veren iki yarışmacımız var. Burcu ve Esma. Burcu ve Esma doğru yanıt verdiler. Doğru yanıtımız Muğla'ydı. İşte görüyorsunuz doğru yanıtımızın cevabını da Muğla diyerek doğru yanıtı vermiyoruz. Tamam, doğru. Tamam, o zaman Muğla. Doğru yanıtı biz size söylüyoruz, siz duyuyorsunuz. Evet sevgili Evde Kal Kazan yarışmacıları, üçüncü sorumuza geçeceğiz. Onun öncesinde yine ben şöyle bir mesajları okuyorum. Antalya diyenler var ama doğru yanıtımız Muğla'ydı. Esma Arıkboğa ikinci soruya en hızlı doğru yanıt veren oldu. Birinci soruya ise Burcu kardeşimiz en hızlı doğru yanıtı verdi. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Henüz kimse kaybetmiş değil arkadaşlar. En hızlı ve en çok doğru yanıt veren günün birincisine iki adet çok özel mi özel kupa bardak hediye ediyoruz. Gerçekten ben gördüğümde mest oldum. Hatta bana talepte de bulundu arkadaşlar. Bu bardaklardan bize de gönder. Hayır dedim. Yarışın, mücadele edin. İşin sonucunda da kazanırsanız bu hediyeyi size göndereceğiz. Evde Kal Kazan yarışmamızın üçüncü sorusu geliyor. Hazır mısınız? Hazırlar. Üçüncü soru geliyor. Türkçe hangi dil grubundadır? Yani konuştuğumuz bu dil hangi gruptadır efendim? Hangi dil grubundadır? Yorumlar, mesajlar geliyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir bakıyorum. Doğru yanıtı bekliyorum efendim. Sorumuz neydi? Türkçemiz hangi dil grubundadır? Bu kadar. Yani buna çok hızlı bir şekilde yanıt vereceğinizi düşünüyorum ama lütfen Google'dan yardım almayın. Evde anneniz babanız varsa, kardeşleriniz varsa, abileriniz, ablanız varsa onlardan yardım alın. Sürekli Google'a bakmakla olmuyor. Bir kez daha soruyorum. Türkçe hangi dil grubundadır? Doğru yanıt geldi.
Evet, hangisi? O zaman peki arkadaşlarım söyleyecek. Arkadaşlarımız en hızlı doğru yanıtı verecek, söyleyecek. Burcu Altıntaş ikinci soruya hızlı bir şekilde cevap verdi. Yani üçüncü sorumuza iki kez hızlı cevap verdi. Hadi Burcu, şu anda liderlik koltuğundasın. Yani birinciliğe adım adım ilerliyorsun. Geride kaldı 3 soru. Bu 3 soruya da çok hızlı yanıt verirsen ödülü sana vereceğiz ama rakiplerin de çok güçlü olabilir. Çok dikkatli ol. Soruyu duyduğun anda hemen cevabı yoruma yazman lazım. Ural ve Altay doğru cevaptı efendim. Doğru cevap veren tüm seyircilerimize harikasınız. Tebrik ediyoruz. Şimdi ise dördüncü sorumuza geçeceğiz. Sevgili yönetmenim, kaç dakikamız kaldı? Onun bilgisini de bana aktarırsan ona göre. Son 5 dakikamız mı kaldı program bitmesine? Son 10 dakika var. Tamam, peki. O zaman son 10 dakika içerisindeyiz. Yani geride kaldı 3 sorumuz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Dördüncü sorumuz yine sesli bir soru. Yine bir video izlemeniz gerekiyor. Bu videoyu çok dikkatli izleyin. Çünkü soru o videonun içerisinde gizli. Sorunun cevabı o videonun içerisinde gizli. Hazır mıyız? Soruyu veriyor muyuz sevgili yönetmenim? O zaman videoyu çok dikkatli izleyin.
Sevgili kardeşim, dünya ile beraber ülkemizde çok önemli bir süreçten geçiyor.
Sonra soru geliyor.
Bu süreci hep beraber huzur ve mutluluk içerisinde atlatmamız için birlikte hayata anlamlı kılacak işler yapmamız gerekiyor. Elbette belediyeler olarak bizler gerekli dezenfektasyon çalışmalarını yapıyoruz. Ancak hep beraber biliyoruz ki gerek Sağlık Bakanlığımızın, gerekse yetkililerimizin açıkladığı şeyde bu işte en anlamlı şeyin evimizde kalıp esen kalmamızdır. Bu çerçevede belediye olarak sizlere bunu anlamlı hale kılan, mutluluğa dönüştüreceğiniz her türlü etkinliğinizi ödüllendirmek ve bunu bir yarışmaya dönüştürmek istiyoruz. Bunun için bize göndereceğiniz her türlü fotoğrafınızı, her türlü videonuzu bir yarışma platformunda değerlendirip ödüllendirmek istiyoruz. Bunlarla ilgili olarak örneğin en süper babayı seçmek istiyoruz. En eğitici anneyi seçmek istiyoruz. Birlikte kitap okuyorsanız o birlikte kitap okuduğunuz anları bizlere gönderdiğinizde en çok ve en güzel kitap okuyanları seçmek istiyoruz. En iyi türkü söyleyenleri seçmek istiyoruz. En iyi bağlama çalanları seçmek istiyoruz. Böylece bunları ödüllendirmek, daha sonrası da inşallah bu felaket atıldıktan sonra bu en iyileri Türkiye'nin en iyilerini buluşturarak bugün evlerimizde geçirdiğimiz bu günleri mutluluğa dönüştürmek, huzura dönüştürmenin beraber olmanın katkısını sunmak istiyoruz. Bunun için evde en iyi spor yapan, evde en iyi sanat yapan, evde en iyi karikatür yapan, evini en düzenli tutan, evinde en iyi nitelikli vakit geçirenleri seçip bunu şehir ekranlarımızda yayınlayarak bu alanı, bu zamanı, bu zaman dilimini mutluluğa dönüştürmek istiyoruz. Hadi hep beraber gelin, evde kalalım, esen kalalım ve vaktimizi kıymetli kılalım.
Evet, videoyu izlediniz. Esenler Belediye Başkanımızın videoda anlattığı yarışmanın adı nedir? Sorumuz şu. Bir kez daha hatırlatıyorum. Esenler Belediye Başkanımızın videoda anlattığı yarışmanın adı nedir arkadaşlar? Video eğer dikkatli bir şekilde izlemişseniz mutlaka bu soruya çok hızlı bir şekilde yanıt verebileceğinize inanıyorum. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu'ya da çok teşekkür ediyoruz çalışmalarından dolayı. Sorumuzu bir kez daha hatırlatıyorum. Zaten sizler de okuyorsunuz. Esenler Belediye Başkanımızın videoda anlattığı yarışmanın adı nedir? Bakalım doğru yanıtlar hızlı bir şekilde geliyor mu? Belediye Başkanımızın ismini yazanlar var. Ne güzel. Demek ki belediye başkanımızı tanıyor herkes. Belediye başkanımızı birçok seyircimiz tanıyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Doğru yanıtlar gelmeye başladı. Şimdi görevli arkadaşlarımız yani benim yönetmenim ve asistanım hemen hızlı bir şekilde doğru yanıtı veren arkadaşımızı benim kulağıma fısıldayacak. Şu ana kadar Burcu iki soruya çok hızlı yanıt verdi ve birincilik kürsüsünde, acaba birincilik kürsüsünde bir ortak gelecek mi yoksa Burcu liderliğini sürdürecek mi merak içerisindeyiz. Şimdi kulağımda bekliyorum, en hızlı yanıtı veren acaba kim? Sorumuza en hızlı yanıtı veren kim? Az önce izlediğiniz videoda Belediye Başkanımız, Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu bir videoda bir anlatım yaptı ve bu anlatım içerisinde biz size bir soru sorduk. Dedik ki Esenler Belediye Başkanımızın videoda anlattığı yarışmanın adı nedir? Geliyor mu? Evet, ben de heyecanla bekliyorum. Burcu şu anda liderlik koltuğundasın. Emrah yazıyor sadece değil mi? Yani soy ismi falan. Emre Bay. Emre Bay sorumuza, bu dördüncü sorumuza en hızlı cevap verdi. Kendisi de şu anda hızlı doğru yanıt vererek bir soruya hızlı doğru yanıt verdi. Dolayısıyla liderlik kürsüsü henüz değişmedi ama geride son iki soru var. Burcu'nun iki hızlı doğru yanıtı var ve diğer iki arkadaşımızın da iki hızlı doğru yanıtı var. Lütfen arkadaşlar 6 soruya kadar hala şansınız devam ediyor ve bakalım diğer sorumuz acaba ne? Lütfen biraz daha hızlı yanıt verelim ki bugün en hızlı ve en doğru yanıtı veren Burcu kardeşimiz şu anda liderlik koltuğunda. Lidersin henüz daha Burcu. Seni takip eden arkadaşlarımız var. Biraz daha dikkatli olman lazım. Şimdi ise beşinci sorumuza geliyoruz. Beşinci sorumuz benim size okuyacağım bir soru. Çok dikkatli dinleyin. Çok dikkatli dinleyin sevgili yönetmenim. Emre Bay. Emre Bay. Emre Bay şu anda bizim dördüncü sorumuza en hızlı doğru yanıtı veren arkadaşımız. Peki sorumuzun cevabı neydi? Hemen hatırlatalım. Evde kal, esen kal. Doğru yanıtımız buydu. Gerçekten harikulade bir proje. Çünkü biliyorsunuz devlet büyüklerimiz sürekli evde kalmamızı söylüyorlar. Sağlık Bakanlığımız hakeza öyle. Malumunuz biliyorsunuz okullar kapandı. Evde kalmamız lazım. Mümkün olduğu kadar evde kendimizi izole etmemiz lazım. Buna hassasiyet göstermeniz lazım. Biz de bu sebeple sizler evde sıkılmayın diye işte Evde Kal Kazan adlı yarışma programını sizlere sunuyoruz. Yanı sıra Evde Kal Kazan, Evde Kal, Esen Kal adlı da güzel bir yarışma var. Bunun detaylarını belediyemizin sosyal medya hesaplarında çok net bir şekilde görebilirsiniz. Öyle mi? Emre Bay sadece evde... Emrah pardon. Emrah sen sadece evde kal yazmışsın ya, onun için senin cevabın geçerli olmuyor. Emre Bay evde kal, esen kal yanıtını vererek doğru yanıt verdi. Sen biraz eksik yazdığın için maalesef bunu kabul etmiyor reji odası, teknik ekibimiz. Evet, şimdi 5. sorumuza geçiyoruz. Hazır mıyız? Burcu hala liderlik koltuğunda, Emre Bay var, Esma kardeşimiz var ve bunlar da birer soruya hızlı şekilde yanıt verdiler. Yani onların da birer puanı var ve bakalım liderlik koltuğunda bir değişiklik olacak mı ya da Burcu'ya bir ortak gelecek mi? Çok merak ediyorum. Hediyemizi bir kez daha hatırlatalım. 2 adet çok özel bir kupa bardak hediye ediyoruz ve yanı sıra ilk üçe girene de, yani ikinciye de üçüncüye de kitap hediye ettiğimizi bir kez daha hatırlatalım. Arkadaşlar az önce sormuş olduğumuz video sorusu var ya, evde kal esen kal. Bu da bir yarışma. Buna nasıl katılacağınıza dair bilgi almak istiyorsanız belediyemizin resmi internet hesaplarını, sosyal medya hesaplarına girebilirsiniz. Sorumuz geliyor. Türkiye'de ilk kez hangi yıl internet kullanılmıştır? Soru şu. Türkiye'de ilk kez hangi yıl internet kullanılmıştır? Hemen sorumuzun yanıtları gelmeye başlasın. Burcu, senden hızlı olmanı istiyoruz. Emre Bay, hızlı olmanızı istiyoruz. Bakalım en hızlı kim doğru yanıt verecek? Merak içerisinde bekliyoruz. Sorumuz bir kez daha hatırlatalım. Türkiye'de ilk kez hangi yıl internet kullanılmıştır? Geliyor. Doğru yanıtlar geliyor. Gelsin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Haydi. Haydi Burcu. Haydi Emrah. Emrah. Haydi Emrah. Hadi Emre. Haydi Özlem. Hadi arkadaşlar, bekliyoruz. Sorumuza doğru yanıt. Türkiye'de hemen kesin Google'a baktılar bunlar var ya. 99 diyenler var, maalesef yanlış. Sorumuzun doğru yanıtını gördüğümüzde size de doğru yanıtını hatırlatacağız, buradan söyleyeceğiz. Henüz doğru yanıt gelmedi. Evet, doğru yanıtı gördüm arkadaşlar. Doğru yanıtı gördüm. Lütfen siz de bakın. Doğru yanıtımız 1900. Esma Arıkboğa Burcu ile beraber iki sorumuza hızlı cevap verdiği için şu anda Burcu 2 puanda, Esma da 2 puanda. Cevabımız 1993'tü. Yine tüm katılan yarışmacılarımıza, yorum atan tüm arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu da belediyemizin içerisinde yapmış olduğumuz bir program. Bunu çok dikkatli dinlemeniz lazım. Eğer sosyal medya hesaplarını takip ediyorsanız buna hızlı yanıt verebileceğinize inanıyoruz. Günün son sorusu, acaba Esma mı? Acaba Esma mı, Burcu mu? Bakalım iki güzel kupayı kime göndereceğiz? Sorumuz geliyor.
Bir hikayenin bizim çektiğimiz bir hikaye şey var. Ne derler ona? Belgesel var. Bir hikaye belgesinde 5. bölümünde hangi konu ele alınmıştır? Bir hikayenin belgesel bölümünde 5. bölümünde hangi konu ele alınmıştır arkadaşlar? Ben size bir ipucu vereyim mi? Bugün 21 Mart ya. 21 Mart'ın bir özelliği var. Düşünün, iyi düşünün. Soru şu. Bir hikayenin 5. bölümünde hangi konu ele alınmıştır? Esenler Belediye'mizin belgesel programları var. O belgesel programın adı da Bir Hikaye. Ve bu hikayenin 5. bölümünde hangi konu ele alınmıştır? Bugün 21 Mart ipucu. Kesinlikle Şehir Ekranı TV kanalına abone olursanız bu sorulara çok hızlı bir şekilde yanıt verebilirdiniz. Ama ben yine sunucunuz Muaz kardeşiniz olarak size bir ipucu veriyorum. 21 Mart acaba ne? Tam cevap yazmanız lazım. Down sendromu. Doğru cevap geldi. Down sendrom. Down sendromu yazıldı arkadaşlar. İlk kim yazıldı hemen? Elif Kamay Down sendromu dedi ve dolayısıyla iki tane birincimiz var. Evet, Esma ve Burcu'ya kupa hediye ediyoruz. Emre Bay ve şimdi az önce kardeşimiz var ya, ismini neydi unuttum. O Elif Kamay'a da kitap hediye ediyoruz. İki tane birincimiz, iki tane de ikincimiz var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evde Kal Kazan yarışmasının da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü'ydü arkadaşlar. Buna da farkındalık gösterdiğiniz için, duyarlılık gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Miraç Kandilinizi de kutluyoruz. Evet, şimdi peki bu kazanan arkadaşlarımıza hediyeler nasıl ulaşacak? Hemen onu söylüyorum. Dört güzel arkadaşlarım, bize iletişim bilgilerinizi Şehir Ekranı Instagram sayfasından yazabilirsiniz. Burada görevli arkadaşlarımız sizlere yanıt verecekler. Öncelikle bize adres bilgilerinizi ve telefon numaralarınızı ulaştırmanız lazım. Kazanan arkadaşlarımı bir kez daha kulağıma söyleyin, ben de tekrar edeyim. Birincilerimiz Burcu Altıntaş günün birincileri, Esma Arıboğa yine günün birincisi oldu. Emre Bay ve Elif Kama günün ikincileri olarak kitap hediye ediyoruz. Katılan tüm seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Yarın saat 19'da görüşmek üzere. Evde kal, kazan.
Yüzlerini hiç görmediğimiz ama seslerine aşina olduğumuz radyo programcıları misafirlikteyiz de. Radyo Esenler her hafta sevilen radyo ve radyo programcılarına konuk oluyor. Şehir Ekranı TV ve Radyo Esenler ortak yapımı Ömer Faruk Marangoz'la misafirlikteyiz. Her salı saat 20'de Şehir Ekranı TV'de.
Kültür Kart'la iyi seyirler.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Hele ana! Gayrımgiller de gelmişler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo, Cemgiller de gelmişler. Hoş geldiniz. İyi seyirler, iyi seyirler. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Hele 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 Antepli o.
Gelin gelin beyler, şöyle geçelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bekir abim ne yapıyorsun ya?
Gördüğün gibi ya çalışıp duruyoruz. Ne yapalım?
Allah kolaylık versin abi.
Abim nasılsın?
Merhaba efendim. Sağ olasın. Merhaba merhaba. Hoş geldin delikanlı.
Bekir abim biz okey atacağız da dördüncü arkadaşı bekliyoruz. O gelince arkada müsait masa var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı? En kral masayı size ayarladım. Hiç merak etmeyin gençler.
Eyvallah abi. Eyvallah abim, adamsın. Geç otur abi şöyle.
Hop! Yalnız izin kağıtlarını görelim. Sonra hanımlarınız arıza çıkartıyor.
Ha. Çıkarın çıkarın köleler.
Al abi bu benimki.
Al kanka uzat.
Ay.
Benimki bu da.
Bu da arkadaşım.
Neymiş adı? Yusuf Çakır. Bunun ıslak imzası mı eksik ne?
Niye attırmıyorsun lan?
Var var, bakın orada.
Ha varmış.
Eyvallah abi. Abim sen en iyisi bizi bir çayla be.
Çalayım, çalayım.
Eyvallah adamsın.
Beyefendi, beyefendi, ben de şey rica edeceğim sizden. Bir pumpkin sliced ice white chocolate latte istiyorum. Yalnız sütü 180 derecede kaynatılmış olsun. Bir de laktozsuz süt kullanmanızı rica edeceğim. Bardağın üzerine de Alejandro yazarsanız çok sevinirim.
Tövbe bismillah.
Ya adam sipariş mi veriyor? Anama mı sövüyor ben anlamadım.
Aman Bekir abi. Aman abi.
Gerginlik çıkmasın, ben en iyisi menüyü alayım, ona göre bir şeyler sipariş edeyim.
Menü.
Evet.
Ah.
Aa ne oldu abi?
Abi iyi misin?
Yani şu an müessese olarak çok mahcubuz efendim.
Ah canım.
Yani biz, ben ve ekibim. Ya ekibim derken mutfakta 40 kişi var. Fransız aşçımız, Çin'den özel getirdiğimiz çaycımız bile var. Bunlarla sürekli toplantı yapıyoruz. Yani yeminli tercümanımız bile var. Hatta onu alırken yemin et dedim, anam babam ölsün iki gözüm önüme aksın dedi, adam işe aldım.
Haklı adam.
Ve biz bu toplantılarda maalesef menüyü unuttuk.
Ah be abi.
Aa.
İnanın haftaya ben size menüyü getireceğim.
<laughs>
Kardeşim burası çay ocağı, ne menüsü ya? Burada çay var, oralet var. Ha canım çekerse kahve de yaparım yani.
<laughs> Abi o zaman bana bir kahve be.
Nasıl olsun Harun?
Orta.
Allah orta senden gol benden yapıştır.
Ben de bir kahve alayım o zaman.
Tamam hemen getiriyorum siparişlerinizi.
Yalnız beyefendi, benim kahvemi sormadınız, orta mı olacak, şekerli mi olacak?
Eyvallah abi.
Canım sana kahve yapmak istemedi kibarım.
Abi ne gülüyorsunuz? Ya çok mu komik?
Oğlum komik tabii ya, Allah Allah.
Komik.
Bırakın.
Çay bahçesine gelmişiz. Çaklık maklık katlık bir şeyler söylüyorsun.
Ya tamam abi bırakın.
Allah Allah.
Sanki hiç içmediğiniz şeyler.
Arada sırada içiyoruz ama olur öyle şeyler.
Ya Burak'tan haber var mı?
Yani.
Baksana bir.
Kanka ben de onu diyecektim. Arıyorum arıyorum açmıyor, yazıyorum görmüyor. Abi bu çocuk böyle yapmazdı. Başına bir iş gelmiş olmasın ya.
Yok bu oğlum, ne başına bir iş gelecek. Kesin üretecek bir yalan bulamadı. Yenge de evden salmıyor. Başka açıklaması yok bunun.
Ne bileyim abi ben çözemedim. Neyse neyse. Köle-i zaralar.
Şu izin kağıtlarınıza bakalım bu sefer ne yalanlar tıklarınız lan? He?
Yalan değil de hani bahane.
Bahane, bahane.
Bakalım bakalım Yusuf Çakır. Güzel. 3 saatlik bir izin alınmış abi. İyi. Verilme nedeni ise operaya gidiyor olması.
Ne?
Opera, opera.
Ne diyor lan?
Opera diyor kanka.
Opera mı?
Evet.
Opera. Oğlum opera ne lan? Başka yalan mı bulamadın?
Abi kusura bakmayın, benim de yalanlarım tükenmeye başladı artık. Yani kendi başınızın çaresine bakacaksınız. Bundan sonra böyle.
Kardeşim iyi güzel söylüyorsun da ne bileyim birilerini filan öldürseydin ya.
He.
Çok biliyorsunuz. Abi öldürecek yakın arkadaşım kalmadı, uzak arkadaşım kalmadı. Ne hiçbir arkadaşım ne de hiç kimse kalmadı. Geçen az daha Muaz abiyi öldürüyordum.
Tövbe de lan. Manyak mısın nesin ya?
Oğlum hain. İnsan yönetmeni öldürür mü lan?
Hiç.
Abi mecbur kalınca yakın arkadaşını bile öldürür. Yani kendine dikkat et Harun.
Yürü git lan. Manyağa bak.
Ne? Ne?
Ne?
Oğlum bundan sonra var ya çok dikkatli olmanız lazım. Niye? Söylediğiniz her yalan birbiriyle bağlantılı. Karşınızdakiler kadın oğlum. Kiminle savaştığınızı unutmayın.
Ah, keşke senin gibi bekar olsaydık.
Oğlum kendini benimle kıyaslama ya. Ben rahat. Siz erkenden evlendiniz, başınızı yaktınız abi.
Öyle öyle, orası öyle de yakında senin de başın bekarlık vergisinden yanacak, merak etme.
Ya. O ne lan?
Artık vergi geliyormuş.
Harbi mi diyorsun?
Öyleymiş.
Oğlum bana hayırlı bir kısmet bulun lan.
Lan korkma korkma ya. Yalanmış o. Yalanladılar, merak etme.
Öyle mi? O zaman evlenmem abi.
Aynen öyle. Neyse onu bunu boş ver de dua edelim. Yenge bunu